Merhaba sevgili dostum. Günlük hayatta tanıştığın insanların gerçek yüzünü öğrenmek ister miydin? İşte bu videoda sana psikolojik bazı yöntemlerle, taktiklerle onların gerçek yüzlerini, gerçek düşüncelerini, belki zihninin arka planlarında sakladıkları planları öğrenmeni sağlayacak birkaç tüyo vereceğim. Hazırsan başlayalım. Bir insanı tanımanın en temel yöntemlerinden birisi sana değil kendisinden aşağı gördüğü insanlara nasıl davrandığıdır. Bu biraz artık bilinen bir yöntem ama her zaman bence dikkat etmen gerekiyor. Çünkü o anda seni etkilemeye çalışıyor olabilir. Seni tavlamaya çalışıyor olabilir. Senin kafanda belki daha iyi bir izlenim bırakıp iş yapmak istiyor olabilir. O anda buna aldanma. Beraber yemeğe çıktınız, bir ortamdasınız. Oradaki kendinden aşağı gördüğü insanlara nasıl davranıyor? Aşağılayıcı mı? Emir veren mi? Umursamaz mı? Farklı bir sınıftan olduğunu mu hissettiriyor? Bil ki şu anda sana bir prensmişsin gibi, prensesmişsin gibi, dünyanın en özel insanıymışsın gibi davransa da zamanı geldiğinde, yani istediğini elde ettiğinde sana da diğer insanlara davrandığı gibi davranma ihtimali çok yüksek. Bunu hesaba katarsan bence her zaman kazançlı çıkarsın. Birisiyle dışarıda harikulade bir sohbetin olabilir. Acayip eğleniyor olabilirsiniz. Bu yine o insanı tanımak noktasında tam olarak sana fikir vermeyebilir. Burada dikkat etmen gereken şey, olur da o insanın evine gidersen evinde sana nasıl bir misafirlik deneyimi yaşattığı önemli gerçekten. Burada mevzu şu. Mesela gittin, diken üstünde mi oturuyorsun? Bir kuru çayı bile esirgedi mi? Gözünün içine mi bakıyor? Hadi kalkmıyor musun, gitmiyor musun diye. Ve sen onun evine misafirliğe gitmişsin, seninle ilgilenmiyor, yüzüne bakmıyor, televizyona bakıyor, telefonla vakit geçiriyor, mutfağa gidiyor, gelmiyor. Sen evin içinde yapayalnız kalmışsın. Elbette bu tek seferlik değerlendirilemez. Bunu birkaç sefer yaşadıysan yine bu da o insanın normalde nasıl olduğunu, gerçekte böyle yakın bir ilişki içinde olsan, birebir bir yaşam geçirsen sana nasıl davranacağına gösteren önemli işaretlerden birisi. Mesela ben şuna dikkat ediyorum. Bir insanın evi nasıl, arabası nasıl? Eğer arabası içi böyle çok pisse, <laughs> belki aylardır yıkanmamışsa, o anda yoğunluktan değil, özel bir durumdan değil de her seferinde böyleyse, bir şekilde evine gittin, mesela evi hep dağınık, hep pis. Yani bu o insanın kötü bir insan olduğunu göstermiyor ama aynı zamanda şöyle bir durum var. Bu insanlar dışarı böyle kusursuz bir imaj çizerken arka planda hayatlarında bazı şeyleri toparlayamadığını, dağınık olduğunu gösteren bir durum ortaya çıkabiliyor. Dediğim gibi bu insanın zorlandığı, baş etmekte zorlandığı bazı problemlerinin olduğunu da gösterebilir. Bazen insanlar dışarı mükemmel bir tablo çizer ama içeride yardıma ihtiyacı olsa bile yardım istemekten çekinebilir. Böyle sevdiğimiz bir insan varsa belki de ona yardım etmenin zamanını geldiğini gösteren şeylerden birisi bu olabilir. Diğer insanları tanımak noktasında yine önemli üzerinde durman gereken bir şey Konuşma içerikleri nelerden oluşuyor? Mesela hayattan, siyasetten, işte diğer insanlardan, kadınlardan, erkeklerden konuşabilirsin. Eğer bunlar belli ölçüde, belli seviyede varsa her birinden bence anormal bir durum yok. Ama bir insanın konuşma içeriği her zaman tek bir konu üzerindeyse, mevzu her zaman oraya gidiyorsa bu enteresan bir durum olabilir. Neyi eksik yaşıyorsa o insan onu çok fazla konuşabilir. Mesela hep erkeklerden bahsediyor bir kadın olarak. Demek ki ilişkisel anlamda böyle bir problemi var, eksikliği var, yakınlığı, arzu eksikliği. Hep kadınlardan bahsediyor mesela ki bu bazen erkekler çapkınlık hikayeleri anlatmayı sever. Şununla gezdim, şununla buluştum, şununla geceyi geçirdim. Bil ki orada bir eksiklik var, bu konuşarak telafi ediliyor. Bir insan her zaman dedikodu yapıyor, her zaman başka insanların hayatından bahsediyor. Bil ki o insanın yaşamı yaşam değil, kendi yaşamı olmadığı, yaşayamadığı için hep başka insanların yaşamından bahsediyor olabilir. Dikkat et, bir insan tekil bir konu üzerinde çok fazla uzun süre boyunca konuşuyorsa orada kendine dair önemli bir ipucu bulabilirsin. Ve bir gözlemci olarak izlemeyi çok sevdiğim bir durum var. Bir ortamdayken mesela her şeyden konuşulabiliyor. Günümüz muhabbetleri böyle sanat da olabilir, siyaset olabilir, arabalar olabilir, mikrobiyoloji olabilir, genetik olabilir, yapay zeka olabilir. Her konudan konuşuyoruz. Ve bazı insanlara bir soru soruluyor. Mesela yapay zeka hakkında ne düşünüyorsun? O insan belki yapay zekayı sadece internetten, televizyonlardan duymuş ama öyle uzun uzun konuşuyor ki, anlatıyor ki yani bu bana şunu gösteriyor. Bir insan bilmediği konuda konuşuyorsa onun sözüne çok da böyle sohbetini, anlattıklarına itibar edesim gelmiyor. Ama birisi böyle bir konuda bir soru geliyor ya, bilmiyorum diyorsa, araştırıp öyle cevap vereyim diyorsa o insanı alıp böyle bağrıma basasım geliyor. Üniversite döneminde bir yurtta kalıyorum, birinci sınıfta. Bir abimize sordum. Dedim ki işte önemli bir yazar hakkında ne düşünüyorsun? Beyhan dedi, ben dedi onu hiç okumadım. Haftaya dedi tekrar buluşalım. Ben bütün kitaplarını bitiririm bu arada. Yorumumu söylerim sana. Yani o kadar böyle delikanlı, o kadar kaliteli bir insandı ki hakikaten dediği gibi bir hafta sonra buluştuk ve o yazar hakkında detaylıca görüşlerimizi paylaşmıştık. Bir insanın bilmiyorum demesi gerçekten önemli bir meziyet bence. Ve benim en çok takıldığım şeylerden birisi arabasını nasıl park ediyor. Mesela böyle artık günümüzde park sorunu özellikle büyük şehirlerde değil, bir sürü küçük şehire de gidiyorum. Oralarda da önemli bir problem. Herkese ayrılmış yerler var. Başkasının hakkını gasp ediyor mu? Başkasının yerine çekiyor mu? Ya da mesela bazen işte başkasının arabasının önünü kapatıp numara bırakmadan gidiyor mu? Bunlar ciddi bir bencilliğin, hatta bazı noktalarda narsistik eğilimlerin işareti olabilir. Bu insanlar günlük hayatlarında böyle üfürüyor olabilirler. Dünyanın en işte adaletli, en dürüst insanı gibi ama bence Bir insan ne kadar dürüst olduğunu söylerse söylesin, araba park etme noktasında başkasının hakkına giriyorsa o insana çok da güven olmaz diye düşünüyorum. Peki işler yolunda gitmediğinde, bir kriz çıktığında nasıl davranıyor? Bazen insanlar işte Doğu bölgesinde doğmuş oluyor. Diyarbakırlı, Karadenizli, Trakyalı, her birinin kendince bir şivesi var ve bunlar diyelim ki Ankara'da, İstanbul'da uzun süre yaşayan insanlarsa oranın böyle şivesini, Türkçesini kapıyorlar. Ama ne zaman bir kriz durumu çıksın, ne zaman bir öfkelensinler hemen şiveye dönüyor orada insanlar. Bu şöyle bir şey. Kriz anlarında o maskeler takıyoruz ya, özümüze tekrar dönüyoruz, en temel noktamıza. Bu sadece dil mevzusunda, şive konusunda değil, insanların saklamaya çalıştığı bazı davranışlar noktasında da. Mesela bir kriz çıkıyor, karşındaki insan normalde gayet sakin, cool birisiyken birden öfke nöbeti geçirmeye başlıyor. Çirkefleşiyor, birden küfürler çıkıyor ağzından. Bu o anlık bir durum olmaz genelde. O insan muhtemelen evde ya da böyle çok yakın oldukları insanlarla böyle bir iletişim kuruyordur. Sana gösterdiği maske o kriz anlarında ortaya çıkabiliyor. Bu aynı zamanda yolculukta, seyahatte, para alıp vermede, hafif işler gerildiğinde de ortaya çıkan yönümüz. Buna da dikkat etmeni isterim. Bazen bazı insanlarla minik çatışmalar yaşamak o insanın gerçek yüzünü görmemiz konusunda bize fikir verir. Bir insanla düzgün kavga edebiliyorsan, tartışabiliyorsan ve sonra ilişkini daha iyi bir noktaya getirebiliyorsan o insanla ilişki bir ömür boyu yürür. O insanı kaybetme, o insan kaliteli insandır. Ve yine en önemli şeylerden bir tanesi eleştiriye nasıl tepki verdikleri. Ben şunu ayırt etmek isterim bazen. Eleştiriyle hakaret birbirinden ayrı şeyler. Birine gidip geri zekalı dersen ve desen ki sonra o adam da sana küfür etse, ya bana nasıl küfür edersin, eleştiriye dayanamıyorsun, sen komplekslisin dersen burada bilmiyorum yani sıkıntılı bir durum var. Bazen sosyal medyadan çok ağır hakaretler ediyorlar bana. Eskiden cevap veriyordum sinirlenip ama çoğunlukla şu anda ya görmezden geliyorum ya da engelliyorum. Sonra başka bir platformdan diyor ki işte eleştiriye katlanamıyor. Beyhan Budak'ı eleştirdim. Ya küfür etmişsin, ne eleştirmesi arkadaş? Şimdi mevzu bu. Eğer hakaret etmiyorsan eleştiri dediğimiz şey daha makul, daha insani, adaletli bir şey. Birisine bir eleştiriyle yaklaştığın zaman ya da sen gözlemcisin, birisi başka birine bir eleştiri yöneltiyor. O anda eleştiriyi alan insan nasıl davranıyor? Makul bir eleştiride bile coşuyorsa, öfkeli bir hale geliyorsa, kendini kanıtlamaya çalışıyorsa, karşı tarafın eksikliklerini söylemeye çalışıyorsa ama sen de böyle yapmıştın. İşte bu o insanın ciddi bir yetersizlik duygusuyla baş etmeye çalıştığını gösteren işaretlerden bir tanesidir. Bazen bir aşağılık kompleksi işareti de olabilir.
Buna da dikkat etmeni tavsiye ederim. Türkiye'de siyasetin gündemden düştüğü ya da insani ilişkileri etkilemediği bir dönem yok. Neredeyse belki 200-300 yıldır siyaset hayatımızın hep içinde. Ama son zamanlarda çok daha artmış durumda. Ben burada insanları tanımak ve ilişkimi düzenlemek için onların siyasi partilere, futbol takımlarına nasıl yaklaşım gösterdiğine çok özen gösteriyorum. Bazen böyle küçük aileler içerisinde işte dünürler birbiriyle kanlı bıçaklı oluyor. Biri başka partiye, öbürü başka partiye oy verdikleri ya da savundukları için küslükler ortaya çıkabiliyor. Elbette bu önemli bir mevzu ama hiçbir siyasi parti bir insanla iletişiminizi kesmeniz kadar önemli değil. Herkes kendince dünyaya farklı bir yorumla bakıyor. A partisi, B partisi olabilir ama burada yani bu ilişkiyi ya da karşı tarafı küçümsememizi, aşağılamamızı, düşman gibi görmemizi gerektirmiyor. Bu aynı şey takımlar için de geçerli. Çok benziyor mekanizması. Bir takım fanatiklik seviyesindeyse senin için Fenerbahçe mesela, işte Galatasaraylı ile kavga edecek seviyeye geliyorsan bu aslında ciddi bir şey değil. Senin benliğini olgunlaştıramadığını, böyle ergenlik seviyesinde takılı kaldığını gösteriyor olabilir. Siyaset önemlidir, seçimler önemlidir, işte fikirler önemlidir, futbol önemlidir ama hiçbiri insani anlamda böyle nasıl diyeyim başka birine kötü davranmanı gerektirmez diye düşünüyorum. Birisi bunu kullanıyorsa hiç fark etmez. Orada böyle çocuksu gelişmemiş bir yapı söz konusudur. Dışarıdan baktığın zaman bir katkısı, bir faydası olmayan işleri yapan insanlar var mı? Ya da öyle insanlardan mısın? Bence böyle insanlara dikkat etmek lazım. Bunlar gizli süper kahramanlar gibi. Birisi alışveriş arabasını ortada bırakır ama gider mesela o ortada kalan arabaları toplar yerine koyar. Birisi yere çöp atmıştır. Yani içinden belki küfrediyor olabilir ama o çöp atana gider o çöpü alır ve gider başka bir yere çöp kutusuna atar. Ya da yoldan geçen yaşlı bir amca, teyze, onun elinde bir market pazar poşeti varsa yardımcı olmak için hemen ortaya atılabilir. Gerçekten böyle şeyleri o anda yardımcı olmak için yapıyordur. Toplumsal düzeni ortaya koymak noktasında. Eğer böyle bir insan varsa ben diyorum ya, o insanı hayatına almak konusunda, dost olmak noktasında büyük bir adım atmış olursun. Bu insanlar güvenilir insanlardır. Bu insanlar toplumsal sorumluluk bilincine sahip olan insanlardır. Keşke hepimizde böyle bir yön olsa. Muhtemelen bu videoyu izlerken özellikle siyasi partiler konusunda söylediğim yoruma çok takılacaksın. Takılabilirsin. Her zaman aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Ben çünkü her partiden iyi insanlar da gördüm, kötü insanlar da gördüm. Devirler değişiyor. İnsanların iyilik ve kötülük oranları bence çok değişmiyor. Dediğim gibi aynı fikirde olsaydık zaten bu videoyu izlemene gerek kalmazdı. Partilerden bağımsız ben insanların iyiliğine ve kötülüğüne inanıyorum. Dediğim gibi her grupta her türden insan var. Sen peki bu noktada hangi gözlemlerin var? Yani hiç çekinme, yorumlar kısmına yazabilirsin. Belki katıldığın noktaları ya da itiraz etmek istediğin noktaları benimle paylaşabilirsin.
Bunu seve seve okuyacağımdan emin olabilirsin. Bu saydıklarımın dışında insanları tanımak için kullandığın yöntemlerin varsa bunları öğrenmek için de can atıyorum. Gerçekten önemli. Bu arada son bir şey daha söyleyeceğim. Bu videoyu beğendiysen beğenmeni ve abone değilsen kanala abone olmanı rica edeceğim. Çünkü bu tür şeyler böyle YouTuber istekleri gibi görünse de maalesef videonun daha fazla izlenmesini, daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olan önemli kriterler. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Kendine çok iyi davran güzel insan. Görüşmek üzere. Hoşça kal.